Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün Terra Luna Classic hakkında konuşacağız. Terra Classic, L U N C, tüm Terra Luna ekosisteminin aniden çöktüğü bu yılın Mayıs ayından bu yana kripto pazarının zorluklarının merkezinde yer alıyor. L U N C, Luna kazasından ve yeni bir Terra zincirinin piyasaya sürülmesinden sonra kalan orijinal Terra Luna madeni parasıdır. Luna Classic iyileşecek mi? Luna Classic için bir gelecek var mı? Bu yazımızda Terra Classic, L U N C, madeni parasını inceleyeceğiz ve altı Ocak iki bin yirmi üç itibarıyla iki bin yirmi beş ve iki bin otuz için Terra Luna Classic gelecekteki fiyat tahminini inceleyeceğiz. Yerel token Terra Luna, ağın staking ve yönetişim varlığıydı. Kullanıcılar, yönetişimde bir yer kazanmak ve doğrulayıcı olmak ve ödüller kazanmak için Luna'yı stake eder. Kullanıcılar ayrıca Terra'nın U S T jetonunu veya yerel fiat para birimine bağlı bir tokeni basmak için Luna'yı yakabilir. Bununla birlikte, bu stablecoin'lerin fiyat değerine sabitlenirken, fiyat tarafından desteklenmediklerini not etmek önemlidir. Bunun yerine, Terra Luna kripto para birimi, algoritmik bir stablecoin olarak kabul edildi. Terra Luna kripto para biriminin birincil rolü, Terra'nın algoritmik stablecoin TerraUSD'nin U S T fiyat dalgalanmalarını emmede karşılıklı bir amaca hizmet etmekti. Evet arkadaşlar, bugünün haber ve tahminleri bu kadar. Düşüncelerin neler? Lütfen görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle.